Merhabalar, bugün sizlere Şermin Yaşar'a ait Dedemin Bakkalı kitabını kısaca anlatacağım. Şebnem, Bursa'nın bir köyünde ailesiyle birlikte yaşayan 8 yaşında bir çocuktur. Büyüdüğünde ne olmak istediğine karar vermeye çalışır. Listenin başında ise dedesi gibi bir bakkal olmak vardır. Bu kariyer hedefi nedeniyle okul bitince dedesinin yanında çırak olarak çalışmaya başlar. Bakkalı süpürüp bitmiş rafları yenileriyle düzenler, limon kolonyasını doldurur, şekeri tartar. Elbette sadece bir çırak değildir. Ayrıca bakkaldaki satışları arttırmak için yeni icatlar yapmaya karar vermiştir. Örneğin bir gün müşteri içecek kabul etmeyince birkaç şişeyi birbirine karıştırır ve vişneli sodayı bulur. Ancak kapağı açık olduğu için kimse bu lezzetli içeceği tercih etmez. Düğünlerde satışları yüksek olan açık tohumları tek tek kağıtlara koyamayacak kadar tembel olduğu için önceden hazırlar ama müşteriler hazır olduğu için tercih etmez. Dedesi bu duruma kızar. Diğer dedesi ise kahvecilik yapıyordur. Ara sıra onunla çalışır ama Şebnem yine bakkala gider. Bakkal müşterileri sürekli ondan şikayet etse de o yine de orada çalışmak için elinden geleni yapmaya çalışır. Bakkaldaki abur cuburları yemeyi sever ama abur cuburları atmış olsaydı dedesi yakalanmazdı ve her zaman yaptığı gibi bir daha azarlanmayacaktı. Aslında yaptığı her şey saf yüreğindendi. Örneğin telefon kulübesinde asker erkek arkadaşıyla konuşan bir kıza jetonları yarı fiyatına verirdi. Köyde kalır, fakirlere peynir ve zeytin verir, bütün bunları köyün zengin amcasının hesabına yazardı. Hasta teyzelere bile ilaç verirdi. Onun da bu ilaçlar yüzünden başı belaya girer. Bir gün teyzeleri ilaç vermiş, köy doktoru ve dedesi onu güzelce azarlamış. Doktor kenara çekip konuşur ve "Oku, doktor ol, reçete yaz" der. Ama Şebnem'in aklında yazar olmak vardır. Aslında yaptığı her şey tamamen iyi kalbindendir. Örneğin telefon kulübesinde asker sevgilisiyle konuşan bir kıza jetonları yarı fiyatına verir, köyde fakir kişilere kalıp kalıp peynir ve zeytin verip tüm bunları da köyün zengin amcasının hesabına yazar. Hasta olan teyzelere ilaç bile verir. Bu ilaçlar yüzünden de başı derde girmiştir. Bir gün ilaçları verdiği teyzeler, köyün doktoru ve dedesi onu bir güzel azarlar. Doktor da kenara çekip konuşur ve "Oku doktor ol, reçete yaz" der. Fakat Şebnem'in aklında hep yazar olmak vardır. Bir kitabın daha sonuna geldik sevgili kitap severler. Başka bir kitapta yeniden görüşmek dileğiyle hoşça kalın ve sitemizi takip etmeyi unutmayın.